No, no, I don't make a difference.
Bugün beraber beş tane core hareketi yapacağız. İlk hareketimiz gluteal bridge hareketi. Bu hareket bel bölgemizi, kalça bölgemizi ve pelvis bölgemizi çalıştırıyor. Normalinden biraz daha zor çünkü pilates topuyla yapacağız. Şimdi başlayacağız harekete. Ayaklarımızın topuklarını topun üzerine gelecek şekilde yerleştirdik. Ellerimiz yanda, belimiz düz bir şekilde kaldırdık. Herhangi bir boşluk bırakmıyoruz sırtımızda. Topu kendimize doğru çekiyoruz. Evet, çekerken kaldırdık. Dizlerimiz omuz hizasında açık, sırtımız gergin bir şekilde ve topu ileri doğru itiyoruz. Tamamen düz oldu, geri çektik. Tamamen düz oldu. Bu şekilde hareketimize devam ediyoruz. İkinci hareketimiz şınav hareketi. Bunu da yine topla beraber yapacağız. Topu ayaklarımızın iç tarafına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Dengemizi kurduk. Sırtımız düz bir şekilde. Normal şınav hareketini aynı şekilde uyguluyoruz. Önemli olan dengemiz. Sıradaki hareketimiz squat hareketi. Squat hareketini, hareketini pilates topuyla yaparken göğüs hizamızda tutuyoruz. Normal squat'ta olduğu gibi e, bacaklarımız omuz hizası açıklığında, sırtımız düz bir şekilde geriye doğru giderken topu da yukarı doğru kaldırıyoruz. Normal pozisyonumuza döndük. Aynı şekilde tekrarlıyoruz. Burak hocam yaparken biraz da püf noktalarından bahsedeceğim. Şimdi bacaklarımızı ayarladık. Duruşumuz düz. Harekete başlıyoruz. Kalçayı geriye attık. Diz kapaklarımız parmak ucumuzu geçmeyecek şekilde oturduk. Çok fazla da oturmayacağız. Çok yukarıda da kalmayacağız. Sırtımız düz, kalçamız dışarıda, top yukarıda. Şimdi normal pozisyonumuza döneceğiz. Tekrar diyorum. Squat hareketi vücuttaki çoğu kası çalıştırır. Bel bölgemiz, kalça bölgemiz, pelvis bölgemiz, üst bacak kasları, alt bacak kasları ve karın kaslarımıza etki eder. Sıradaki hareketimiz plank hareketi. Plank hareketini yine pilates topuyla yapacağız. Pilates topuyla yaparken yine aynı şeyler geçerli. Ayaklarımızı uzatacağız, vücudumuz düz olacak, karın kaslarımızı sıkacağız. Kollarımız dik bir şekilde pilates topunun üzerinde olacak. Ama pilates topuyla yaptığımız için dengemiz biraz daha, dengemizi kurmak biraz daha zor olacak. Bunun için de karın kaslarımız özellikle daha fazla çalışacak. Şimdi Burak hocamla beraber harekete geçiyoruz. Kollarımızı koyduk. Bacaklarımızı arkaya doğru uzatıyoruz.
Duruşumuz düz. Bacaklarımız gergin bir şekilde. Şimdi bu hareketi yaparken özellikle karın kaslarımızı sıkmamız lazım. Ne kadar fazla sıkarsak o kadar fazla verim alırız. Yine gördüğünüz gibi sırt kaslarımız çalışıyor. Arka bacak kaslarımız güzel olarak çalışıyor burada. Sıradaki hareketimiz mekik hareketi. Mekik hareketini yaparken bacaklarımızı kaldırıyoruz. İki bacağımızı kaldırdık. Topu bacaklarımızın altına aldık. Dizlerimizin omuz hizası açıklığında. Yatıyoruz. Ellerimiz ensemizde. Önemli olan karnı sıkıştırabildiğimiz kadar sıkıştırmak. Kalkıyoruz. Kalktık. Karın iyice sıkıştı. Yavaşça eski pozisyonumuza dönüyoruz. Sıkıştırıyoruz. Yavaşça eski pozisyonumuza dönüyoruz. Sıradaki hareket wall sit hareketi. Wall sit hareketiyle beraber kalça kaslarımız, pelvis kaslarımız, arka bacak kaslarımız ve ön bacak kaslarımız etkili bir şekilde çalışacak. Şimdi harekete geçelim. Topu arkamıza aldık. Kalça bölgemize yerleştirdik. Bacaklarımız omuz hizasında açık. Oturmaya başlıyoruz. Biz otururken top sırt bölgemize doğru kayacak. Belimizi destekleyecek. doksan derecelik bir açıya geldiğimiz zaman duracağız. Şimdi bu hareketi ne kadar uzun süre yaparsak kaslarımız o kadar uzun süre gerili kalır ve o kadar gelişir. Gördüğünüz gibi üst bacak kasları ve arka bacak kasları etkin bir şekilde çalıştığı görülüyor. Bekleyebildiğimiz kadar bekleyeceğiz. Dayanabildiğiniz kadar dayanın. Bunu set set yaparak verimli bir sonuç elde edeceğiz.